İRFANOĞLU Motor'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konuklarımız biri Aurora Cappuccino elli, biri de Küba BİRİLLANT elli. Arkadaşlar BİRİLLANT fabrika çıkışı elli cc olarak geldi. Motorumuzun kilometresi henüz yirmi beş yirmi altı kilometrede. Ee, Cappuccino da arkadaşlar evveliyatında seksen cc'ye döndürülmüş. Her ikisinin de yüz cc dönüşüm işlemi olacak. Ek olarak Cappuccino'nun şanzımanıyla alakalı bir problem var. Seyir halinde giderken motor aşırı derecede uğuldama yapıyor. Ee, büyük ihtimal şanzıman bilyalarında problem var arkadaşlar. Ek olarak e, şanzımandan yağ kaçakları falan da var. Onları da keseceğiz. Detaylı bir şekilde sizlere izah etmeye çalışacağım. Ee, videoyu fazla uzun tutmak istemiyorum. Her iki motoru gün içerisinde çıkartacağız arkadaşlar. Ee, hızlı bir şekilde vakit kaybetmeden işleme geçelim. Arkadaşlar motorlarımızın e, mekaniklerini çatılarından ayırdık. Cappuccino'nun tesisatı görmüş olduğunuz üzere aşırı derecede yorgun. Baya baya yorgun. Bu zaten sıfır. E, motorlarımızın mekaniğini e, çatı şey liftimizin üzerine koyduk. Söktük arkadaşlar. Bu seksen cc Cappuccino'nun mekaniği bu. seksen cc olarak çıktı. Daha önceden seksen cc'ye döndürülmüş. E, BİRİLLANT ise elli cc olarak fabrikadan gelmiş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Pistonumuzdan da anlaşıldığı üzere. Şöyle seksen cc piston ile kıyaslayalım. Durum bu. Bu da yüz cc'nin pistonu arkadaşlar. Monero'nun malı bu arada bunlar arkadaşlar. Ee, bunu da böylece bilin. Her zaman söylediğim gibi en iyi marka Jolt, T V R, Monero arkadaşlar. Alacaksanız bu üç harici başka marka kullanmayın. Motorunuz kompresör kaybı yapar, yağ yakar, yağ eksiltir. Her şey yapar. Doğru mu usta?
Aynen öyle.
En iyi üç marka Jolt.
Ustayı dinleyin ama dediğini yapmayın.
<laughs> Jolt, Monero, e, bir de T V R. Evet arkadaşlar hızlı bir şekilde motorlarımızı yüz cc'ye döndürelim. Bakın bu ellilik piston. Şunu atın böyle. Gördüğünüz gibi kayboldu. Bunu bunun içine atıyorum diye bu arada bir şey olmuyor arkadaşlar. Yani silindir çizilmez kolay kolay. Böyle içine attım diye şey yapmayın. Çünkü bir önceki videomda adamlar yorum yapmış. Usta o silindirin içine bir şeyler atılır mı falan filan gibisinden. Bir şey olmaz yani. Alıp da sürtmüyoruz oraya, bir şey yapmıyoruz. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşatmaz. Motorlarımızı hızlı bir şekilde arkadaşlar toplayalım. Öncelikle Brillant'tan başlayacağız. Hemen ardından Cappuccino'yu toplayacağız.
Arkadaşlar motorlarımızı topladık. Muhammed Usta bunu bitirdi.
Hallettik motoru.
<laughs> Bunun bir e, şanzımanında şöyle bilyası dalmış.
Şanzıman işlemimiz kaldı.
Ondan dolayı e, videonun başında söylediğim gibi şanzımanı da sökeceğiz. Uğultu yapıyor ek olarak. Keçiden falan yer kaçıyor görmüş olduğunuz gibi. E, bunu bir de şanzıman işlemini yaptıktan sonra e, bunu da çatısına atacağız. Ama öncelikle Brillant'ın mekaniğini çatısının üzerine atalım.
Gel gel.
Ne oldu?
Bak bunun tesisatlarında sıkıntı var. Tesisatlarını da toplamadan önce bir ayar çekeceğiz. Görüyor musun tesisatları?
Bunu gösterdim ben ya zaten.
Ha tamam, okey.
Baksana darma duman olmuş. Şuraya bak. Piu.
Paspası ne kadar güzel ama değil mi?
Paspası mı?
Yani bir paspas yaptırmışlar, motorumuz güzel zannediyorlar.
He. <laughs>
Ama her yeri oynanmış.
Neyse sıkıntı yok. Ee, ek olarak anlatman gereken bir şey var mı?
Yok.
Diyorum adam kaçıyor ya. Neyse çünkü e, videoda şey...
Bu Baran Usta bir şey diyordu ya.
<laughs>
Ne yapacağız? yüz C çevireceğiz. Ee başka? Tam bu kadar.
Yok. <laughs> Ama adamlar şunu merak ediyor abi, bak şikayet geliyor YouTube'daki arkadaşlardan.
Neyi merak ediyor?
Ee, videolar çok kısa. Detaylı anlatım yapmıyoruz.
Dur dur geleceğim şimdi.
Yani dediğim gibi detaylı anlatım yapmıyoruz. Ee, yani ondan dolayı şikayet ediyorlar.
Sormanız gereken bir şeyler varsa siz sorun yorumlarda.
Arkadaşlar yorumlarda sorun, biz bir dahaki videoda ne detaylı bir şekilde anlatırız.
He. Onları detaylı bir şekilde açıklayalım.
Evet.
Çünkü yaptığımız iş hep sabit yani. Sürekli bunun konulu bir şekilde ben her şeyini en ince detayına kadar yüz C C dönüşüm işleminin, seksen C C dönüşüm işleminin veyahut da motorun çalışıp çalışmama sebeplerinin her şeyinin detayını en kısa şekilde anlattım, özetledim. Ek olarak ondan dolayı sizlerin canınızın sıkılmasını istemiyorum, sıkılmasını istemiyorum. Ondan dolayı ben videoları uzatıyorum. Cappuccino'nun şanzımanı da söktük arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görüyor musun nasıl oynuyor? Şuradan şöyle arka kasnağın milini oynatıyorum. Dibinden şöyle oynuyor. Bilya takımının hepsini değiştireceğiz arkadaşlar. Keçe de bu durumda. Bilyalarımızı hızlı bir şekilde değiştirelim. Arkadaşlar Cappuccino'nun şanzıman aksamını güzelce temizledik. Ee, Brillant'ı da üzerine attık. Şimdi Muhammed Usta onun e, parçalarını almaya gitti. Motorumuzun marşına basalım. Bir test edip gelelim. Dükkana geçelim arkadaşlar. BİRİLLANT ile turumuzu yaptık arkadaşlar. Şanzıman bilyalarımız geldi. Montajını yaptık. Bakın sallanıyordu. Şimdi var mı herhangi bir sallantı, herhangi bir boşluk? Yok. Keçilerimizi de değiştirdik. Bilyalarımızı hepsini değiştirdik arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde bunu da toplayıp çatısının üzerine atacağız.
Evet arkadaşlar, gün içerisinde her iki motorumuzun işlemlerini hızlı bir şekilde bitirdik. Cappuccino'nun işlemi e, biraz daha uzun sürdü. E, görmüş olduğunuz üzere şanzıman aksamı, tesisat aksamı falan, bunları toparlamak biraz zaman aldı. E, test etmeye vaktimiz olmadı. Müşterilerimiz hemen arkamızda bekliyor. Motorlarını alıp gidecekler. E, ikisinin de çekişi, gidişi gayet güzel oldu. Herhangi bir problem, bir sıkıntı yok. Ee, ek olarak söylemem gereken bir şey de yok arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bana değil oraya lan.